AK Parti genişletilmiş il başkanları toplantısında konuşan Başbakan Erdoğan, C H P, M H P, B D P şu mevcut politikalarını değiştirsinler, inanın bu ülkede terör olmaz dedi.
Bu ülkenin gündeminden terörü çıkardığımızda C H P, M H P ve B D P'nin bu yönetimlerle, bu söylemlerle, bu politikalarla ayakta kalabilmesi asla ve asla mümkün değildir. Göreceksiniz. Bu sorun bittiğinde ne C H P, ne M H P, ne de B D P bu mevcut yönetimleriyle, bu mevcut politikalarıyla asla tutunamayacak, kendilerini gözden geçirmek zorunda kalacaktır.
Erdoğan, akil insanlara yönelik tepkileri de eleştirdi.
Herkesi kucaklamak için orada bulunan akil insanlar ekibine karşı çıkıyor. İşte malum yavru muhalefetin il başkanı da içinde olmak üzere orada kalkıp tehditler, hakaretler, her türlü şeyleri söyledikten sonra bir grup orada Türk bayrağı açıyor. Bir grup orada İstiklal Marşı söylemeye başlıyor. Ya buraya gelenlerin hangisi İstiklal Marşı'na karşı? Hangisi Türk bayrağına karşı? Bu ne densizliktir?